Selamünaleyküm sevgili gençler. Herkese merhaba. 10. sınıf Arapça ders kitabı sayfa 33'te kalmıştık. 33'te de yeni üniteye geçiyorduk. El Vahdetü Sani, ikinci ünite. Evet, bu ünitemizin başlığı El İnsan, El İnsan, İnsan vel Mehabbetün ve muhabbet, yani muhabbet dediğimiz sevgi manasına geliyor. İnsan ve sevgi. Bu ünitemizin başlığı buymuş ve bu ünitede 3 tane ders göreceğiz. Ed-dersul evvel, birinci ders. Uhibbu, seviyorum. Vatani, vatanımı. Vatanımı seviyorum. Bu ünitenin ilk dersinde bunu göreceğiz. Ed-dersü sani, ikinci ders. Alemi, dünyam. Bakın alem dünya demekti. Sonuna y gelmiş benim. Ne dünyam? El atifiye, duygu. Duygu dünyam. Ed-dersu salis, üçüncü ders. Hubbul valideyni. Hubbu, sevgi. Al valideyni, anne baba. Anne baba sevgisi. Evet, sayfa 34'ten devam ediyoruz. Bu ikinci ünitemize başlıyoruz. Başlığımız Uhibbu vatani, vatanımı seviyorum. Evet, burada bazı kelimeler var ve resimler var. Bu resimlere uygun olan kelimeleri yazacağız. Metar. Gençler, metar hava alanı demek. Metar hava alanı. Hadigatün bahçe. Mel'abun mel'ab oyun alanı, oyun sahası. Cebelün dağ. Medresetün okul. Müsteşfa hastane. Camiatün. Buraya dikkat edin. Camiatün üniversite demek. Camiatün. Aklınıza cami gelebilir ama cami mescit diye kullanırız. Camia, camiatün üniversite demektir. Cündiyyün asker, selamun barış, hasubun ise bilgisayar. Evet, bunları uygun yerlere şurada yerleştirelim numara vererek. Şimdi yazıyla vakit kaybetmeyelim. Ve 10. Evet, burası hastane, müsteşfa demiştik. Yani 6 numara buraya gelecek. Daha sonra okul demiştik. Bakın medresetün okul 5 numara. Hasubun bilgisayar demiştik. 10 gelecek. Asker, bakın cündiyyün 8 numara. Ömer Halis Demir, bilmeyen yoktur. Şehidimiz. Selamun barış manasına geliyor ki buraya zaten yazmış. Bakın oyun alanı, oyun sahası neydi? Mel'abun 3 numara. Dağ neydi dağ? Cebelun, cebel, dağ demek. Daha sonra hava alanı neydi hava alanı? Metar 1 numara.
Bahçe, bakınız hadikatün 2 numara ve üniversite kaldı. Camiatün, buraya da 7 numarayı getiriyoruz. Evet, buranın manalarını verdik. Aşağı doğru devam ediyoruz. Burada tekil ve çoğul kelimeler var. Yani şu yukarıdaki kelimeler tekil kelimeler, alttakiler ise onun çoğul kelimeleri. Tekil ve çoğulları eşleştireceğiz. Gayet de kolay. Manalarını vererek eşleştirelim. Zaten birincisini yapmış. Birincisi neymiş bakınız? Kanun. Kanun. Kanun manasına geliyor zaten. Türkçe'de de aynı. Kanun. Bunun çoğulu kanunlar. Bakınız şu şekilde söyleniyor. Kavanin. Kavanin, kanunlar demek. İkincisi cisrun, cisr. Gençler cisrun köprü manasına gelir. Cisrun. Peki bunun çoğulu nedir? Bakınız şurada cüsur, köprüler. 2 numarayı da buraya yazıyoruz. Zaten fark ettiyseniz C var, Sin harfi var ve R harfi var. Bakın burada da C, S ve R harfi var. Zaten harfleri tutturursanız kolayca bulabiliyorsunuz. Üçüncüye geçtik. Cündiyun. Bakın cündiyun asker. Yukarıda da söylemiştim. Peki bunun çoğulu nedir? Hemen bulalım aşağı tarafta. Çoğulunu cünud, askerler. Bakınız 3 numarayı da buraya yazıyoruz. Cünud, askerler. Geldik 4'e. Bahrun, bahrun deniz manasına gelir. Çoğulu da bakın şurada bihar, denizler. Müsteşfa, hastane. Müsteşfiyat, hastaneler. Cebelün, dağ. Peki bunun çoğulu cibal, dağlar. 6 numara. Mel'ab, oyun sahası, oyun alanı demiştim. Bunun çoğulu ise bakın burada melaib, oyun sahaları. Hadikatün, bahçe. Bunun çoğulu ise hedaik, bahçeler demek. 8 numara. Mescidün, mescit, cami. Bunun çoğulu ise mesacit, camiler, mescitler. 9 numara. Ve sonuncusu metar, havaalanı demiştik. Yukarıda da geçiyordu. Metarat, bakınız şurası hava alanları demek. 10 numarayı da bu şekilde eşleştirmiş olduk. Şimdi burada size bir bilgi vereyim gençler. Şimdi çoğul kelimelerde <clears throat> Arapçada bir düzenli çoğullar vardır. Düzenli, bir de düzensiz çoğullar vardır. Şimdi düzenli çoğul nedir? Eğer bir kelimenin bir ismin sonuna vav, nun, ben buna u ne diyorum. Ya da elif ve t, buna da ben atün diyorum. Atün. Bunlar varsa bir kelimenin sonunda düzenli çoğullardır. Düzenli. Düzenli çoğullardır. Mesela şuradan bakalım, şu aşağıdakiler çoğuldu. Burada hangileri düzenli olabilir? Bakın şu metarat. Bakın metar sonuna ne gelmiş? Atün. Yani şu. Demek ki bu bir düzenli çoğul. Başka baktığım zaman bakın müsteşfiyat, hastaneler derken müsteşfanın sonuna ne gelmiş? Atün. Yine bakın bu da nedir? Düzenli bir çoğuldur. Daha sonra zaten vav ve nunlu bir çoğul gelmemiş. Örnek veriyorum. Onu da ben örnek vereyim. Muallimune. Bakınız muallim öğretmen. Peki sonuna vav ve nun eki gelmiş. Yani çoğul eki. Öğretmenler bakınız. Zaten vav ve nun geliyorsa, şu une geliyorsa müzekkeri çoğul yapıyordur. Yani erkek çoğul. Atün geliyorsa, elif ve t geliyorsa bu da müennesi çoğul yapar. Müennes çoğuldur. Ve bu ikisine biz ne diyormuşuz? Bakın düzenli çoğul. Eğer bir kelime çoğul ise ve sonunda şu atun ile une yoksa ama yine de çoğulsa onlara da ben ne diyorum? Düzensiz çoğul diyeceğim. Düzensiz çoğullar. Mesela şu, daha sonra şu cibal, hedaik, cunud, kavanin, bihar, cüsur, mesacit gibi. Bakın bunların sonunda ne atün var ne une var. Sadece şurada var bakın. Onlar düzenli olanlar, şu ikisi işaretlediğim. Diğerleri düzensiz çoğullar. Bu da sizin için bir bilgi olsun. Buraya kısaca not alabilirsiniz. Geçiyorum sayfa 35. Burada bakınız sağ tarafta kelimeler var. Bu kelimeleri bulmacada bulacaksınız, işaretleyeceksiniz. Manalarını vereyim, sizler bulmacada bulun. Min kendi başına bir manası yok ama genelde dendan manasına gelir. Dendan. Bu bir harfi cerdir. Dendan. Metar, hava alanı demek. Estati'u. Gençler estati'u yapabilmek, edebilmek, yani güç yetirebilmek. Buna siz ne yazın? Yapabilmek yazın. Yapabilmek. Yapabilmek. Devam edelim. Müctema'a. Müctema'a toplum manasına gelir. Müctema'a toplum. Dafe'a. Bakın dafe'a ise savundu manasına gelir. Savundu. An aynı min gibi dendan manasına gelir. Ya da hakkında manasına da gelir. Bir şey hakkında. Sekafetün, gençler sekafe kültür manasına gelir. İla, bakın bu da bir harfi cerdir. E, A anlamına gelir. E, A, I, I. Yani kendi başına kullanılmaz bunlar. Yezhebu gidiyor demek. Gidiyor. Ya'melü yapıyor. Ecmelu. Bakın ecmel en güzel, daha güzel demek. Bi ise bu da bir harfi cerdi. Bunun da manası ile anlamına geliyordu. Bi ile. Bunları siz buradan bulabilirsiniz, işaretleyebilirsiniz bulmacada. Geçiyorum ben bir alt tarafa.
Evet, boşlukları şu parantez içinde bulunan 3 kelimeden biriyle dolduracağız, uygun kelimeyle. El cündiyyü, asker, anil vatani, vatanı ne yapar? Asker vatanı korur diyeceğiz, savunur diyeceğiz. Korumaktan kasıt savunur. Bakınız şunu getireceğiz. Yudafiu, hani müdafaa etmek deriz. Nefsi müdafaa olarak da kullanırız. Müdafaa, savunmak demek. Yudafiu savunur. Asker yudafiu savunur anil vatanı, vatani, vatanı. İkincisi hadel beytu. Bu ev min selase guraf, 3 odadan ve metbah, bir mutfaktan ne olur? Oluşur diyeceğiz. O da yetekevvenu, oluşur manasına gelir. Yecibu aleyna, yecibu bunu biliyorsunuz gerekir manasına geliyordu. Bir önceki derslerde görmüştük. Gerekir aleyna, kime gerekir? Bize gerekir. Peki bize olduğunu nereden çıkarıyorum? Şuradaki na'dan çıkarıyorum. Na biz, bizim, bize manasını veriyordu. Bize gerekir. Ne gerekir? En ala nazafetil bi'eti, çevre temizliğini, bakınız hangisi gelir? Nuhafizu, korumamız gerekir. Nuhafizu bizim korumamız demek. Bakın bunu şuradan da bilebilirsiniz. Aleyna bize gerekir demiştim burada. Nuhafizu de bizim korumamız manasına geliyor. Korumamız bizim olduğunu da bakın şuradaki baştaki n'den çıkarıyorum. Bunu buraya getiriyoruz. Evet, devam edelim. En necahu, necah, başarı demek. Başarı ilel ameli. Başarı çalışmaya, bakınız yehtacu, ihtiyaç duyar diyeceğiz. Başarı, amel çalışmak, çalışmaya yehtacu ihtiyaç duyar. Beşincisi el halifeti Ömer bin el-Hattab. Halife Ömer bin Hattab yani Hazreti Ömer bil adli, adaleti ile neydi? Meşhurdu, değil mi? Meşhurdur. Yeştehiru. Hazreti Ömer adaleti ile meşhurdur. Yeştehiru meşhur demekti. Buraya getiriyoruz. Altıncı cümle. El ümmü, anne, bi evladiha, evlatları yani çocukları ile ne yapar? Ta'teni, ilgilenir. Ta'teni ilgilenir manasında. Anne çocukları ile ilgilenir. Et-televvüs, kirlilik. Fil medineti, şehirdeki kirlilik. Şehirdeki kirlilik. Anit televvüsü fil kariyeti. Köydeki kirlilikten yehtelifu, farklıdır. Bunu buraya getiriyoruz. Tekrar ediyorum.
Şehirdeki kirlilik, kariye köy demek. Köydeki televvüs, kirlilikten yahtelifu farklıdır. El insan, insan, ellezi öyle bir insan ki ya'melu ceyyiden, yani iyi çalışan insan. Ceyyid iyi, ya'melu çalışan insan, insan. İyi çalışan insan ila hedefihi, hedefine ne yapar? Ulaşır diyeceğiz. Hedefine yesilu, ulaşır. Bunu buraya getiriyoruz. İyi çalışan insan hedefine yesilu, ulaşır. Evet, burayı da manasını verdikten sonra bir aşağı geçelim. Burada da gençler bir ses kaydımız olacak. Tabii ses kaydı dinlememiz gerekiyor ama onu şu anda burada yapamıyoruz. Ben size kelimeleri vereceğim ve kelimeleri verirken anlamları da söyleyeceğim. Mesela öncelikle şuraya kadar manasını söyleyelim ki buranın kelimesi el ecdat olacak. El ecdat. Onu şimdiden bir yazalım. Şurayı silelim. Ecdat. Evet, buraya kadar manasını verelim. El vatanü, vatan, huve, o, arzu, topraktır. El abae, aba babalar ve el ecdat ve dedeler. Bakın burayı şöyle toparlayalım. Vatan, babaların ve dedelerin toprağıdır. Arz, toprak demek, yer demek arz. Vatan, babaların, abae, babaların vel ecdat. Ecdat da dedeler demek, dedelerin toprağıdır. Ve hubbul vatani, vatan sevgisi, yeskünü, yaşar diyelim. Vatan sevgisi yaşar. Fi kalbi, nerede bakın? Kalbimde. Vatan sevgisi kalbimde yaşar. Uhibbu, seviyorum. Neyi seviyorum diyeceğiz? Vatanımı diyeceğiz gençler. Vatani. Uhibbu vatani. Vatanımı derken bakın sonuna ne getirdim? Y harfi getirdim. Çünkü o benim manası veriyordu. Vatani, vatanımı seviyorum. Uhibbu, seviyorum. Ma'ehu, onun ma, su demek, onun suyunu ve hevaehu ve onun havasını. Şöyle toparlayalım. Onun suyunu ve havasını seviyorum. Uhibbu ardahu, onun toprağını ve semaehu, gökyüzünü seviyorum. Onun toprağını ve sema gökyüzü demek. Gökyüzünü uhibbu seviyorum. Ve gad. Burası da gençler teallemtü yazacağım buraya da. Teallemtü.
Teallemtü öğrendim demek. Teallemtü öğrendim. Neyi öğrendim? En udafi'a anhu. Onu savunmayı öğrendim. Udafi'a savunmak. Hani müdafadan aklınıza gelsin. Anhu onu. Onu savunmayı teallemtü öğrendim. Ve en uhafiza ala mümtelikatihi. Buraya boşluğu da gençler el ammetü gelecek. Burada yazalım. El ammetü. Tabi bunun manası şöyle olacak. Mümtelikatihil ammetü kamu malı demek. Kamu malı. Ve ne demiştik burada? Ve en uhafiza korumayı, kamu malını, şuraya kadar kamu malını korumayı, ondan önce ne demiştik? Ve onu savunmayı öğrendim. Ve en ekûnü vefiyen lehu, vefiyen vefalı demek, vefa. Yani burada ne diyor? Ona vefalı olmayı, ekûnü olmayı ve ona vefalı olmayı. Şimdi birleştireceğim bakın. Ona vefalı olmayı, kamu malını korumayı ve onu savunmayı öğrendim. Zümelai arkadaşlarım. Ama nasıl arkadaşlarım? Zümelai el e'izza yani aziz, sevgili, sevgili arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım. İnne hubbul vatani vatan sevgisi yekûnü olur. Bil ameli çalışmak ile olur. Vatan sevgisi çalışmak ile olur. Başka ne ile olur? Bunu da biz getireceğiz. Neşit. Gençler neşat gayret demek. Neşat. Neşatu. Buraya da bunu getiriyoruz. Neşat. Neşat, pardon başarı dedim, gayret manasına geliyor. Gayretle olur. Tekrar ediyorum. Vatan sevgisi yekûnü olur bil ameli çalışmakla ve neşatü gayret ile olur. Ve hayya, haydi demek. Hayya, haydi. Bina na'melü. Çalışalım. Me'an, beraber. Mea, beraber, birlikte demek. Min ecli, için manasına gelir. Beraber bir şey için çalışalım. Ne için çalışalım? Nokta nokta el vatani, vatanı binae diyeceğiz buraya da. Binae inşa etmek manasına gelir. Binae.
İnşa etmek için. Tekrar edelim. Haydi vatanı inşa etmek için beraber çalışalım. Haydi vatanı bina etmek için beraber ne ameli? Çalışalım. Şu min ecli bu bir kalıptır gençler. İçin manasına gelir. Me'ada beraber manasına gelir. Evet, bu metini de tamamladık. Manasını verdik. Sayfa 36'ya geçiyoruz. <clears throat> Evet, 36'da burada bir kalıbımız var. Bunu öğreneceğiz. Bu kalıbımız da şu manaya geliyor gençler. Yapabilir, edebilir. Yani şuna şuna güç yetirebilir manasına geliyor. Bu da şudur. Şuraya not olarak yazabilirsiniz mesela bu sayfanın yukarı köşesine. Yestati'u. Bunu göreceğiz bu sayfada. Yestati'u. Bunun manası nedir? Hemen söyleyelim. Yestati'u. Gençler bunun manası yapabilir demek. Yapabilmek. Yapabilir. Yapabilmek, edebilmek. Yestati'u. Şuradaki y'nin noktası biraz sola kaymış. Onu düzeltelim. Yestati'u yapabilir, edebilir. Bu manaya geliyor. Tabi bu da kendi başına kullanılmaz. Devamında bir kelime daha gelecek ki mesela şuraya bakın. Yestati'u yapabilir ama ne yapabilir? En yahmile. Yahmile taşımak demek. Taşıyabilir. Yani bu manada. Hatta yapabilir derken bir de parantez açalım. Ebilir. Şöyle ebilir manasında yazarsanız daha iyi anlarsınız. İşte yapabilir. Ne yapabilir? Taşıyabilir. İşte binebilir, sürebilir. Yani o işi yapabilir manasında. Demek ki bundan sonra bir kelime daha gelecek, bu kelimeden sonraki ne yapabildiğini gösterecek. Peki ben bunu olumsuz yapmak için ne yapmam lazım gençler? Hatırlayın, Arapçada bir kelimeyi olumsuz yapmak için ne kullanırım? La'yı kullanırım. Değil mi? Muzari fiillerde olumsuz yapmak için la'yı kullanıyorduk. Mazilerde ise ma'yı kullanıyorduk. Bir önceki derslerde anlatmıştım bunu bir metin okurken. Gene de la olarak biliyoruz biz. Zaten la'nın bir manası da hayır anlamına geliyordu. Yani yapamaz, edemez manasına nasıl gelir o zaman? La yestadi'u. Yapamaz, işte taşıyamaz, süremez gibi. Ama la'yı kaldırırsam ne olur? İşte yapabilir, sürebilir, edebilir. Bu manaya gelir.
Evet, bir de muzari fiilleri biliyorsunuzdur. Bakın burada yapan kişinin erkek olduğunu baştaki y'den biliyorum. Peki bunu yapan kişi kız olsa, müennes olsa nasıl olur? Başında ne olur gençler? T olurdu. Testati'u. Demek ki onu yapan bir kız. Ama y olursa bunu yapan bir erkek manasına geldiğini de buradan bileceğim. Evet, başlayalım bakalım. Muhammed. Muhammed yestati'u en yahmile. Yahmile taşımak. Yestati'u ebilir. Birleştirelim, hani yapabilir. Taşıyabilir. El hakibete neyi? Çantayı. Muhammed çantayı taşıyabilir. Bakınız manası bu. Bu manaya geliyor. Bir de şu da size bir dipnot olsun. N'den sonra gelen kelime, şu n de buraya gelecek gençler. Bu bir kalıp çünkü yestati'u en. N'den sonra gelen kelimenin son harekesi üstün olur, fethalı olur. Bakınız şöyle. Bu da sizin için bir bilgi olsun. Geçiyorum yan tarafa. Zekeriya la yestati'u. Bakın neyi? En yahmile. Taşıyamaz. Çünkü neden olumsuz yaptım? Başında ne var bakın. Yestati'u'nun başında la var. Yukarıda anlatmıştım. La yestati'u en yahmile. Taşıyamaz. Neyi? El hagibe. Çantayı. Zekeriya çantayı taşıyamaz. Bakın olumsuz yapmak için la'yı kullandı. Ve erkek olduğunu nereden anlıyorum? Bakın şuradaki y'lerden anlıyorum. Devamında yine şuradaki y'den anlıyorum. Aşağı inelim. Rümeysa testati'u en terkebe. Testati'u en terkebe. Binebilir. Bakın terkebe binmek. Testati'u ebilir, yapabilir. Birleştirdiğim zaman ne olur? Binebilir. El hisan at demek. Rümeysa ata binebilir. Bakın Rümeysa kız olduğu için, müennes olduğu için bakın baş taraf ne oldu? T oldu. Testati'u. Ve şurası da yine ne oldu? T oldu. Çünkü muzari fiilleri hatırlarsanız kızlarda T oluyordu, erkeklerde Y oluyordu. Devam edelim. Şimdi olumsuz yapacak bunu. Şerife. La testati'u en terkebe. Binemez. Bakın nasıl oldu olumsuz? Başına la geldi. Şerife binemez. El hisan ata. Şerife ata binemez. Geliyorum bir alta. Halid yestati'u en yekude. Sürebilir. Halit sürmek, yekud sürmek manasına gelir. Yestati'u ebilir. Birleştirdiğim zaman sürebilir. Es-seyyarete arabayı. Halit arabayı sürebilir.
Fazıl, Fazıl la yestati'u en yekude. Süremez. Bakın la gelmiş. Olumsuz. Süremez. Neyi? Es-seyyare, arabayı. Fazıl arabayı süremez. Evet. Bu sayfada bunu görmüş olduk. Gayet de kolay. Bu kelime, bu fiil ne manaya geliyormuş? Ebilir, abilir, yapabilir, edebilir, güç yetirebilir. Yani şu ebiliri bilirsen, şu yapabiliri bilirsen sana yeterlidir. Bu manaya geliyormuş. Ve erkekte Y oluyor bakın gördüğünüz gibi, kızda da T oluyor. Bir de başka ne bilgi vermiştim? N'lerden sonra gelen, bakın n'den sonra gelen kelimenin son harekesi de hep üstün olur. Devam edelim bir diğer sayfadan. Sayfa 37. Evet, emir fiille alakalı bu da ama burada da şunu istiyor bizden. Yasaklama emir fiili. Yani bir emir veriyor ama yasaklayıcı bir emir veriyor. Yasaklama emir fiili. Kız ve erkek için tabi bunu kullanacağız. Kız ve erkek için diyelim şuraya da. Şimdi gençler, emir fiilde emir verirken başında hep elif olurdu. Mesela üktüp, yaz. Üktüp, yaz manasına geliyor. Bakın ortası ve sonu cezimli. Başında elif var. Üktüp, yaz. Burada yaz derken bir erkeğe söylüyorum. Eğer bir kıza söyleyeceksem yaz derken, emir verirken üktübi. Bakınız. Üktübi. Bu da yaz demek. Ama bu sefer kıza söylüyorum. Nereden biliyorum kız olduğunu? Sonuna y gelmiş. Hemen şu aklınıza gelmesin. Hocam işte y gelince sonuna benim manasına gelmiyor muydu? Doğru, haklısınız. Benim manasına gelir ama o isimlerde mesela beytün, beyt bir ev. Ev bir isim midir? Kesinlikle isimdir. Dolayısıyla evin sonuna y getirirsen benim manasına gelir. Çünkü ev bir isim. Veya seyyaretün, araba. Seyyaretünün sonuna y getirirsen yine benim manasına gelir. Benim arabam gibi. Ama burada üktüp, yaz. Yazmak bu bir isim midir? Hayır, fiildir. Demek ki emir fiilin sonuna y gelirse o zaman o emri kime veriyormuşum? Bir kıza veriyormuşum demektir. Y yoksa erkeğe veriyormuşum demektir. Bu isimle fiillerin ayrımına dikkat edin. Evet, burada yasaklama emir fiili var gençler. Yani yine az önce anlattığım gibi bir şey yasaklayacağız, olumsuz yapacağız. Başına ne getiririm ben? La getiririm. Ve dikkat edeceğim bir diğer nokta, elif de gelmiyor, T geliyor. Erkek de olsa kız da olsa başına T geliyor burada olumsuz yaparken. Ama kızı erkeği emir fiilde nasıl ayıracağım? Sonuna bakacağım. Y var mı yok mu diye. Emir fiilde sona bakıyorum. Y varsa kıza emir veriyorum. Yoksa Y erkeğe emir veriyorum.
La tel'ab oynama. Binnar ateş ile. Ateş ile oynama. Bakın burada erkeğe emir veriyor. Sonunda y yok. La tel'abi oynama. Bak burada kıza emir veriyor. Y'den biliyorum. Sonundaki y'den. La tel'abi oynama. Binnar ateş ile. Ateş ile oynama. La tuhmil ihmal etme. Eddirase dersleri. Dersleri ihmal etme. Bakın burada erkeğe söylüyor. Sonunda y yok. La tuhmili ihmal etme. Bakın burada kime söylüyor? Kıza. Y'den biliyorum. Sonundaki y'den. Emir fiilde önemli olan sona bakmak. Yani kızı erkeği ayırt etmek için. La tuhmili ihmal etme ettirase dersleri. Geliyorum aşağıya. La tektüb yazma alel cidar duvara. Duvara yazma. Bakın erkeğe gelmiş. La tektübi yazma alel cidar duvara. Duvara yazma. Burada da yazma derken kıza geldiğini sonundaki y'den biliyorum. Emir fiilde sona y geliyorsa kıza emir veriyorum. Gelmiyorsa y erkeğe emir veriyorum demektir. Ve olumsuz yaparken yine emirde başına la getiriyorum. Ve hepsinin başında da t oluyor bakın. Kızda da olsa erkekte de olsa başında t oluyor. Buna da dikkat ediyoruz. Sayfa 38'e bakalım. Sayfa 38'de yapalım. Daha sonra bitirelim gençler. Burada da bir kalıbımız var. Bunu da öğrenelim hemen. Aleyye kalıbı. Aleyye. Bakınız. Hatta bunu diğer videoda verirsek daha iyi olur. Hani sizi sıkmayalım. Yarım saat yeterli bir süre. İnşallah sayfa 38'i de diğer videoda devam edelim. Bu çünkü başka bir konuya girecek. Ondan sonra sayılar konusu var. Bazı sayıların temyizi var. Bunu da inşallah diğer videoda sizlere veririm. Bugünlük şimdilik bu kadar yeterli. Evet, kendinize iyi bakın. İnşallah faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.